Sen miydin o? <laughs> Yalnızlığım mıydı yoksa? Kör karanlıkta açardık paslı gözlerimizi. Dilimizde akşamdan kalma bir küfür. Salonlar, piyasalar, sanat sevicileri. Ulan derdim günüm insan arasına çıkartmaktı seni. Yakanda bir amonyak çiçeği. Yalnızlığım benim sidikli kontesim. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Kumkapı meyhanelerine dadandık. Önümüzde altınbaş, altın zincir fasulye plakisi. Ardımızda görevliler, ekipler, Hızır paşalar. Sabahları açıklarda bulurlardı leşimi. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri, çöpçülerin elleriyle okşardın beni. Yalnızlığım benim. Süpürge saçlım. Ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi. Baktım, baktım gökte kırmızı bir uçak. Bol çelik, bol insan, bol yıldız. Bir gece sevgi duvarını aştık. Düştüğüm yer öyle açık seçik ki başucumda bir sen vardın bir de evren. Saymıyorum ölüp ölüp dirilttiklerimi. Yalnızlığım benim çoğul türkülerim. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi.